Arkadaşlar merhaba. Sekur'un bilançosuna bakacağız. Hep BIST 30, BIST 100 bakmayacağız. Bazen başka hisselere de bakacağız. Öyle rastgele gözüme ne çarpıyorsa ona bakıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de ondan başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem bir öncekinin aynı çeyreğine göre hem bir önceki çeyreğe göre uzamış. Bu hoş, hoş bir şey değil arkadaşlar. Benim sevdiğim bir şey değil. Net işletme sermayesinde açık varmış. Açık nominal anlamda artmış bir önceki çeyreğe göre. Reel anlamda ne olmuş ona bakalım. Evet, reel anlamda da artmış. Net borca bakalım. Net borç 485 milyondan 558 milyona yükselmiş. Nominal anlamda, reel anlamda da yükselmiş. Zaten borç tehlikeli seviyede arkadaşlar. Ben borç %50 geçince tehlikeli diyorum. Bu zaten hepten tehlikeliymiş. Tehlikede gittikçe artmış arkadaşlar. Nakit akışları sıkıntılı. Bir şirketin hem borçları hem nakit akışları yüksek hem de nakit akışları sıkıntılıysa o şirketten uzak durmaktan fayda var. Etkinliklere ben şimdiden maalesef sınıfı geçemedi puanı veriyorum. Bu yeterli benim için yani iki tane kalem. Yatırım yapmış mı? Bakalım, bütün içine çıkan bir yatırım gözüküyor ama çok ciddi bir yatırım bakalım. Yani ortalama üstüne çıkmış. Yok arkadaşlar, 7 milyonluk bir yatırım var. Yani ciddi de bir yatırım sayılmaz. Yabancı para pozisyonu eksideymiş. Biraz gerilemiş, onu biraz kapatmış. Bu iyi olmuş. Ama 2.7 o çok fazla bir etkili oran değil arkadaşlar. Evet, etkinlikler sınıfta kaldı. Sıra geldi faaliyetlere. Öyle şu rakamlar neyi gösteriyor bize? Herhangi bir çeyreğin kendisinde bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin altılar bakarsak ne olmuş? Artmış burada %49, 32'ye düşmüş 3.7, eksiye düşmüş 3.8. Aslında artıdan şirket eksiye doğru gelmiş. Yani işler pek iyi gitmiyor bu anlamda. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %83,53 hasılat yaparken şu anda bu oran 86,70'e yükselmiş. Bir önceki çeyrek 90,63'müş. Bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü olmuş arkadaşlar.
FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen sene 8.20'ymiş, 8.70'e yükselmiş. Bir önceki çeyrek 8.73'müş. Aslında standart yani çok da fazla değişen bir şey yok arkadaşlar. Yani tamam FAVÖK geçen senekinden iyi, bir öncekinden hafif aşağıda falan. Yani burada çok büyük rakamlar oynamıyor. Stabil desek daha iyi olur. Net kar'a bakalım. Net kar geçen sene 4.82'den eksi 5.99'a düşmüş. Bir önceki çeyrek eksi 3.96'ymış. Bu her çeyrekten kötü bir performans olmuş. Esas film burada arkadaşlar. En büyük kalem neymiş yani niye zarar ediyormuş? Faaliyet dışı gelirler arkadaşlar. Oradan 162 milyon bir gideri var. 25 milyon finansal gideri var. Ertelenmiş vergisi var. Ama esas önemli olan burada faaliyet dışı gider kaleminden ciddi oranda zarar yazması. Evet, bakalım çeyreklik öz kaynak ne olmuş? Geçen sene 5.92 büyüyen şirket şu anda eksi 2.50 küçülmüş. Bir önceki çeyrek 4.34'müş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Yani anlayacağınız şirket maalesef sınıfta kalmış arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yıllık büyümeye bakarsak geçen sene 6.9, şu anda 7.1, bir önceki çeyrek 16'ymış. Bu geçen senekinden hafif aşağı yukarıda ama bir öncekinin neredeyse yarısı kadar. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksiymiş, yani anlamlı değil. Şu anda yine anlamlı değil. 5 yılın en düşük piyasa değeri defteri de 0.56'ymış. Şu anda 2.08. En düşüğünün 3.71 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 31.29 ki oldukça yüksek bir rakam. Halka açıklık oranı %70, hepsini almak için gereken para 635. Bu da büyük bir para değil. Dolayısıyla burada da bazı cambazlar girip çıkıp bunu usulsüz yere getir götür yapabilirler arkadaşlar. Bu şeye müsait yani. Bu piyasa değerine müsait. Fiyat hareketine bakarsak 20.30 zirvesi zirvesinden %16.60 aşağıda, şu anda 16.93'te. Bir yıl önce alan 10-16'ymış. Alan para kazanmış mı? Evet kazanmış. Yani şuradaki de kazanmış diyebiliriz. Ondan sonra para kazanamamış. Şimdi buraya kadar etkinlikleri anlattık, faaliyetleri anlattık. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Gelecekle ilgili simülasyon yapıyoruz. Siz daha doğru ve daha net simülasyonlar yapmak için faaliyet raporlarını okumanız lazım. Ama benim buna gücüm yetmez arkadaşlar. 600 tane şirket var. Ve her birini 3 gün uğraşsam onlar 1800 gün yapar yani. <laughs> 90 günde bir bilançolar geliyor. Bu mümkün değil. Onun için matematiğe başvuruyoruz. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş. Ben 9 tahmin etmişim. Benim tahminimden %9.5 aşağı gelerek 8.15 gelmiş arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki çeyrek 8.78 bekliyormuşum arkadaşlar. Fiyatı 16.93, benim bulduğum değer 4 lira 73 kuruş. Dolayısıyla bir, bilançosu vasat, 2, değerinin çok üstünde fiyatlanıyor. Dolayısıyla değer yatırım açısından cazip değil. 16.93'ü buraya yani 8.15'lik varlığa yatırıp öz kaynaktan dolayı 0.52 kuruş kazanacağına 16.93'ü gidip faize yatırırsanız 1 lira 64 kuruş, neredeyse bunun 3 katı kadar para kazanıyorsunuz. O zaman yatırım için cazip değil. Peki fiyatın 4 liraya geleceğini mi söylüyorsun? 4.73'e. Ben öyle bir şey söylemedim mi? Ya da 16'dan gitmez mi diyorsun? Öyle bir şey de söylemedim. Fiyat beni ilgilendirmiyor. 2 lira mı gelir, 32 lira mı gider? Benim hiç umurumda değil. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor. Çiziyor çizgiyi, A destek, A direnç, A kestek, A köstek, trend oldu diyor. Ichimoku bulutuna girdi, dışimoku bulutundan çıktı, Fibonacci oldu, Fibonacci oldu ve o bir sürü şeylere bakıp fiyat alıp satabiliyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz arkadaşlar. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyatı ve alternatif getiri arasında oluşan korelasyon sonucu çıkan matematiksel rakama biz ne diyoruz? Değer diyoruz. Bizim bulduğumuz değer bu. Bunun dışında hiçbir şey bizi ilgilendirmiyor. Buradan da iskonto isteriz zaten. O da başka bir şey de. Dolayısıyla bu bilanço kötü, fiyat pahalı. Biz buna olmamış, olmamış, olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.